Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Kullanacağım ip şöyle biraz kalın. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı beş ve beşin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. on dokuz ilmek çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Yani üç model üzerinden çalışacağız. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Arka yüzden direkt modelin kurulumuna geçeceğim. Şimdi birinci sıra arka yüzden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Dediğim gibi arka yüzden kuruyoruz modelimizi. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters ördüm. iki ilmek düz. bir, iki, üç ilmek ters. iki ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana alarak kenar ilmeğini ters ördüm. Evet, şimdi bunu bir kereye mahsus yaptık arka yüzden. Şimdi asıl modelin kurulumuna geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğimi yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu üç düz ilmeğe modeli kuracağız. Birincisini düz olarak ördüm. iki ile üçün yerini değiştireceğim. Arka e, taraftan şöyle üçüncü ilmeğimi başa alıyorum. Daha sonra ilmeklerimi bakın şu arka kanadından örüyorum düz olarak. Bunu da yine arka kanadından düz olarak örüyorum.
Bir modelle diğer modelin arasında iki tane ters ilmek oluyor. İpimi arkaya aldım. Tekrar üç düz ilmeğimdeyim. Birincisini düz olarak ördüm. Daha sonra diğer ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle arka yüzden üçüncüyü başa alıyorum. Ve bakın yerlerini değiştirdikten sonra arka kanadından düz olarak örüyorum. Tekrar şöyle diğer ilmeğimi de arka kanadından düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine üç düz ilmeğimin birincisini düz ördüm. Diğer ikisinin yerlerini değiştireceğim. Arkadan ilmeğimi alıyorum başa ve daha sonra şöyle ilmeklerimi arka kanatlarından ters, e, düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Devam ediyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz, İpi benden yana aldım. Burada da yine aynı işlemi yapacağız. Yani modelin hem ön yüzünde hem de arka yüzünde işlem var. üç ters ilmeğim görünüyor. Birinciyi ters örüyorum. Daha sonra diğer ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şimdi bakın ön yüzde bu ilmeğimi sol tarafa yatırmıştım. Şimdi bunu sağ tarafa alacağım. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Şişe taktıktan sonra tekrar ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. üç ters ilmeğimin birini e, ters olarak örüyorum. Daha sonra diğer ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmeği şöyle arkadan alıyorum. Yerlerini değiştirdikten sonra tek tek ters ördüm. bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. üç ters ilmeğimin birini ters ördüm. Diğer ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Bakın şöyle üçüncü ters ilmeğimi ikinci ters ilmeğimin önüne aldım. Ve tek tek ters örüyorum ilmeklerimi. iki ilmek düz, kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Bu altta yapmış olduğumuz işlem arka yüzde bir kereye mahsustu. Şimdi dilerseniz bir, bir kez daha kuralım modelimizi. Biraz anlaşılır olsun model. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. üç düz ilmeğimin birincisini tek olarak düz örüyorum. Daha sonra diğer ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle arkadan alıyorum ilmeğimi.
İlmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra şu arka kanatlarından düz olarak örüyorum bakın. Arka kısımdan yine düz olarak ördüm. İki ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Tekrar üç düz ilmeğimin birincisini tek olarak düz ördüm. Diğer ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle arkadan ilmeğimi başa alıyorum, üçüncü ilmeğimi. Daha sonra şöyle ilmeğimi arka kanadından düz örüyorum. Bunu da yine arka kanadından düz örüyorum. İki ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. üç düz ilmeğimdeyim. Birincisini şöyle düz ördüm. Diğer ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmeğimi arkadan başa alıyorum ve şöyle arka kanadından düz örüp çıkarıyorum. İki ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Bakın model kendini göstermeye başladı zaten. Burada yine iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. üç ters ilmeğimin birincisini ters ördüm. Diğer ikisinin yerlerini değiştireceğim yine. Üçüncü ters ilmeği başa alıyorum. Ve ters olarak örüyorum. Evet, bu sırayla birlikte modeli iki kez denemiş olduk. Model de ortaya çıktı zaten. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Bakın şöyle modelimiz ortaya çıktı. Modeli birlikte iki kez kurduk dediğim gibi. Zaten iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Bence lastiğe de gerek yok. Çünkü zaten model e, lastik gibi duruyor. Ama dilerseniz yine de dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Böyle de çok şık duruyor modelimiz. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden e, bebek battaniyesi örebilirsiniz. Yine etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, çocuk hırkalarında, süeterlerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.